Hadi bakalım.
Evet.
Dur kalk noktasından kalkıyoruz, değil mi?
Evet ama şu tır bir geçsin. Gibi kalkabiliriz. Yavaş.
Evet.
Evet, kalktık. Şimdi
Hızlı bir şekilde orta şeride çıkmamız gerekiyor, değil mi Ecem?
evet, şu siyah geçtiği an geçmiyormuş.
Hayır, geçsen evet o tarafa gidecek.
Evet, burada yavaş yavaş çıkıyorum. Çünkü kavşağa yaklaştığım için
Evet.
ikiye almama gerek olmadığını düşünüyorum.
Mantıklı. <laughs> Ama biraz fazla bağırıyor araba.
Evet, ayağımı gazdan çekseymişim <laughs> keşke.
Tatlı tatlı bas, evet. Ha, olsun.
Evet, ışığımızı gördük ama temkinli yaklaşıyoruz çünkü evet, debriyajıma bastım, arabayı akıtıyorum ve durdum. Evet, vitesimi kontrol ettim.
Başka ne yapıyorsun?
Başka sol sinyalimi verdim.
Evet. Evet Ecem, duygularını alalım.
<laughs> Duyguları.
<laughs> Neler düşünüyorsun pazar günü sınav için mesela?
Sınav için çok hazır olduğumu düşünüyorum ilk defa. Bu benim 5. sınavım çünkü.
<laughs>
<laughs> Ama ilk defa bu kadar hazır hissediyorum kendimi.
Evet
Çünkü arabayla ne yapacağımı ilk defa öğrenmiş olabilirim.
diyorsun.
O yüzden çok rahat hissediyorum.
Evet. Biz kaçıncı sınavında karşılaştık?
Biz Şule hocamla 3. sınavında karşılaştık. İyi ki de karşılaşmışız.
Evet ama sonra dördüncü sınavı beraber mi girdik?
Yok, 4. sınav ben diğer hocamla girdim.
Evet.
Kalınca
Dedim ki bu beşinci hakkımı ben bir Şule'yle deneyeyim.
evet.
Öyle mi düşündün?
Dedim ki Şule hocamla çalışacağım ben. Ben
Devam et, devam et. Çok güzel gidiyorsun.
şimdi tam debriyajımla kaymaya çalışıyorum.
Evet, harikasın. Çok güzel gidiyor.
Şöyle ışığımı kontrol ediyorum. Tuzak çünkü bunlar.
Evet.
Burnumu çıkardım.
Yan tarafına doğru geçelim bu arabanın. Çok sola yanaştırmıyorum ben, biliyorsun değil mi?
Evet.
Devam et. Evet, çok güzeldi. Harika kurtardın kendini.
Evet, çıktım. Tepeyi görmeden ikiye almıyorum.
Şimdi, evet.
Tepeyi gördüm. İkiye almalıyım. Aldım. Ayağımı yavaşça çektim debriyajdan ve gaz veriyorum. Şey çok ilginç ya. <laughs> Bir yer güneşli.
Evet.
<laughs> Birden hava kararıyor.
Evet. Hayır, hava kararması değil de alçağa iniyoruz. Yükseğe çıktı mı güneşi görüyoruz.
Evet.
Burası çukur yer. Güneş denk gelmiyor yani.
Evet, çok ilginç. İklim değişiyormuş <laughs> gibi geliyor bana.
Evet. Evet, evet. Bizim burası maalesef öyle.
Evet.
Burada biraz kendimizi kurtarırken mutlaka sinyal veriyoruz.
Evet, sol sinyalimi verdim.
Evet.
Şurada da kamyon var. Onu da geçtikten sonra sinyalimi kapatayım.
Hı hı.
Daha iki kamyon. Üç kamyon.
Onlar bizim şeridimizde değiller ya, çok sorun değil. Ama oradaki kamyon bizim şeridimizi taşmış.
Çanta.
Bizim de kendimizi kurtarmamız için başka bir şeridi taşmamız gerekiyor.
Evet.
Onun için sinyalli bir şekilde arkamızdakilere haber vererek geçiyoruz.
Uyarı yapıyor.
Yani artık okula arabayla mı gitmeyi düşünüyorsun?
Evet. <laughs> Ve bunu bana biri söyleseydi ben inanmazdım. Çünkü biz Şule hocamla dördüncü sınavdan sonra karşılaştığımızda ben ehliyet mehliyet <laughs> istemiyorum, lanet olsun ehliyetine diye bağırıyordum.
Yani evet. <laughs> Evet ama ben sana ne demiştim? Ben kendimden güzel yapacağım seni demiş miydim?
Evet demiştiniz hocam.
Allah'ın izniyle de olduk mu?
Vallahi olduk. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Yani
Şimdi evet şu an işte babama araba aldırmaya çalışıyorum.
isteyince insan her şeyi yapabilir. <laughs> Evet,
Okula nasıl arabayla gidebilirim <laughs> diye düşünüyorum.
evet. Ya, her şey oluyor, gidiyor.
Evet.
Ya.
Şimdi
Kavşaklardan çok korkuyordun demeyeceğim.
kavşaklarda ödüm patlıyordu. Özellikle de son kavşak benim korkulu rüyam.
<laughs> Evet. Şimdi var mı öyle bir şey?
Yok.
Yok. Çok güzel.
Çünkü Şule hocam beni dönüşlere çalıştırdı. <laughs> Bayağı döndük.
Değil mi? <laughs> E ben Konyalıyım ya. Mevlana torunuyum. Ben dönmeye alışkınım. <laughs> Dönerim ben. Evet, evet çok güzel.
Vitesimi ikiye aldım.
Hı hı. Çok güzel.
Debriyajdan ayağımı yavaşça çektim. Fren kontrolüyle iniyorum.
Evet.
Şeridimi kontrol ediyorum. Işığımı da kontrol ediyorum.
Gayet güzelsin. Harika gidiyorsun. Aynen böyle. Sınavda da konuşabilirsin. Kendini yönlendirebilirsin. Asla çekinme yani.
Ben sınavlarda çok kilitleniyordum.
Tamam mı? Evet, kilitlenmek de yok artık.
Evet yani şeymiş o. Tamamen ne yapacağımı bilmiyorum.
Bilememek. Evet.
Şeridimi geçiyorum hemen sola.
Evet.
Da bir sınavda galiba bayağı dizlerim falan kilitlendi.
Evet. İşte insan bilmedi mi korkar. Korktu mu her şey olur.
Evet.
Heyecan zaten insanı mahvediyor. Heyecanı geldiğinde insan unutuyor, her şeyi unutuyor işte yani tabiri caizse.
Evet.
Bırak elini ayağını hükmetmeyi.
Duruyor yani. Bu her insanda böyle oluyor. İşte onu idare etmek nasıl sağlanıyor? İşi bilerek. Senin şimdi gene heyecanın olacak ama işi bildiğin için onu idare edebileceksin.
Evet. Evet.
Yani sahip çıkabileceksin heyecanını, anlatabiliyor muyum?
Evet, çünkü nerede ne yapacağımı artık biliyorum.
Heh, heh, aynen öyle.
Daha önce bilmiyormuşum. <laughs> Çok ilginç.
Aynen öyle. <laughs> Valla bence de biraz yani bilmiyordun.
Biraz değil hocam, bayağı bilmiyormuşum.
<laughs> Evet,
Yani tekniğini falan hiçbir şeyini bilmediğim için bunda
evet, evet, devam ediyorum. Debriyajı kökleyip kaydırabilirim burada. Tatlı frenime basarım. Ayaklarımla oynaşarak kaldırımın etrafında.
dans ediyorum.
Evet, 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 evet.
Biraz döndük şimdi.
Debriyajı hafif kaldırıyorsun.
Evet, debriyajımı hafif kaldırdım. Kaldırımı kontrol edeydim.
Kaldırımdan açtın azıcık. Evet, çok güzel, çok güzel.
Şeridimi bulmaya çalışıyorum şu an.
Evet. Onun yanına geçelim Ecem.
Tamam.
Evet.
Şöyle kendimi düzelttim.
Düzelt böyle kendini. Evet.
Tam debriyaj fren yaptım.
Evet.
Vitesimi kontrol ettim.
Baksana kızın suratına bakar mısın? Yandaki arabanın kızına nasıl korkuyla bakıyor.
Evet.
Gülümse. Gülümse Ecem. <laughs> Bunu demek istiyorum işte. Hadi bakalım yavaşça kızım. Evet, evet, evet.
Beyefendiler acele ediyor.
Pardon. Devam et, devam et. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Onlar sola dönecekler de sağda ne işleri var ben merak ediyorum ya. Ya sen sol tarafa döneceksin. En sol şeritte durman lazım. Biz nasıl bu tepeden gelirken önceden kendimizi sola atıyoruz kavşaktan döneceğimiz için.
Evet.
Ama adam gitmiş en sağa sola dönecek. Bir de önümüzü kesiyor. Onun için sen bu kavşaklardan mesela çıkarken olabildiğince gene yavaş, sağın solun temizlensin, öyle çık.
Tamam.
Burada bizi çünkü sıkıntıya gerçekten düşürüyorlar.
Yapıyorlar gerçekten.
Evet evet. Ama işte onlar usta olmuş ya. O şey yani böyle. Ben her şeyi yaparım havasında ama çok yanlış bir şey.
Ama şey görüyorlar, sürücü adayı var yanında, önünde.
Evet, evet,
Bir sürü sürücü adayı var burada.
evet.
Kimisi gıcıklığına yapıyor. Yani çok ilginç bir şekilde kırmızı yanarken arkadan korna çalan falan oluyor.
Evet, hiç biz onları takmıyoruz.
Evet, artık takmıyoruz.
Evet.
<laughs> İlk sınavımda benim arkamdan korna çaldıkları için ben kaldırıma çıkıyordum <laughs> neredeyse.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Çok paniklediğim için. Böyle yavaşlıyorum. Vitesimi bire alıyorum.
Hı hı. Aferin, aferin, aferin.
Çok yavaş bir şekilde L park alanımıza gidiyoruz.
Hı hı.
Ama çok sıra yok bugün.
Evet evet.
Çok şükür.
Bence de.
Tam debriyaj frenimi yaptım. Durdum. Parklarımı açtım.
Evet.
Vitesim girdi.
Şuradan ben de görünüyor muyum?
Evet.
Şöyle beraber de birazcık görünelim. Değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi burada ne yapacağız?
Burada ne yapacağız?
L park yapacağız.
Evet, L park yapacağız.
Evet.
Ben düşündüm ya, L park dışında bir şey mi yapacağız acaba diye.
<laughs> Yok. Ah, debriyaj gidiyor bak.
Evet.
Freni bırakacaksın. Ah, aferin benim kızıma.
Ama artık kontrol edebiliyorum.
Aferin.
Ben debriyajdan nefret ediyordum.
Aferin. Şimdi <laughs> aşk mı yaşıyorsun?
<laughs> Şimdi seviyorum kendisini. Evet, şimdi aşk yaşıyoruz ama ilk başta lanet ediyordum ya.
Evet. Evet.
Tam bir baş belası falan diye sesleniyordum. <laughs>
Şimdi sevgiyle anıyorsun.
Evet, şimdi artık sevgiyle anlıyorum. Çünkü anlaşabiliyoruz.
<laughs> Evet.
Ne zaman ne yapacağımı biliyorum onunla.
Ama onunla anlaşamazsan bu işin olmayacağını anladın ama, değil mi?
Evet, 4 sınavda çok net.
<laughs> Ey Allah'ım yarabbim.
<laughs> 4 sınavda harika bir şekilde.
Evet. İyi öğrendim hem de diyorsun.
Evet, yani hep sınavlarımın hepsi ağlamakla geçti sonları.
Evet. Ama şey ya, onlar da bir tecrübe olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Yani o da bir şeyler mutlaka sana katmıştır. Hiçbir şey boşuna değil bu hayatta.
Evet.
Vakit bu saatmiş. Tanışacakmışız.
Evet. <laughs> Üçüncü sınavda <laughs> tanıştık.
<laughs> Ve
Nasıl tanıştık hiç hatırlamıyorum yani.
sen ağlıyordun, ben sana sakin ol mu dedim. Yo pardon, ağlamıyordun da aslında bir panikliyordun annenle böyle.
Panikliyordum.
Kızım dedim sakin ol, ne bu ya falan. Sonra hatta benim tanıdığım bir abiler vardı değil mi orada komisyon var.
Evet. O şey mükemmel olan komisyonlar, melek olanlar.
Öyle. Evet. Evet, onlarla tanıştırdım işte ben seni tanıdığım falan. Ben hani böyle acaba bir rahatlar mısın diye.
Evet.
Ama gittin geldin baktım ağlıyorsun mu? <laughs> Ağlıyorsun.
Evet. <laughs> Sağ olsunlar.
<laughs> Dördüncü sınavında gördün mü ben seni? Gördüm.
Evet, dördüncü sınavda siz gelip dediniz işte bana gel hazır hissettiğinde diye ben bağırıyordum.
Heh, evet can, evet.
Ben gelmeyeceğim, ehliyet almayacağım.
Gel ben sana kendimden daha iyi yapacağım. Mı dedim?
Evet.
Ne dedim orada?
Seni öyle bir şoför yapacağım ki inanamayacaksın.
Benden güzel olacağım.
Evet, benden güzel olacaksın demiştiniz.
Evet.
Ben hala şey diyorum.
Evet.
Ben ehliyet istemiyorum ya.
Evet. Ama çok ağlıyordum. Benim bile gözlerim doldu biliyor musun?
Niye o kadar ağladım <laughs> hiç kestiremiyorum ama hani
Ama yani çok çok üzülmüştüm. Böyle var ya böyle kar, böyle boğuluyordum sanki. Nasıl oradan gitmek de istiyorum aslında. Hani seni öyle görmek de istemiyorum ama bırakamıyorum da. Böyle çok şey olmuştum. Hadi bakalım yavrum. Neyse bak şimdi anılarımıza gülüyoruz bile. <laughs> Değil mi?
evet.
Geldi geçti bile.
İnanamıyorum ya. O dördüncü sınavda ağladığım kadar hiçbir şeye ağlamamış olabilirim.
Evet. Evet ama ya ne diyorum bak ben yani böyle dokunsam ben de hüngür hüngür ağlayacaktım. Gözlerim dolu dolu oldu.
Şey çok komikti. Eve gittim, uyudum, uyandım, ağlamaya <laughs> devam ettim. Ya kaldığım yerden hani hiçbir şey yokmuş gibi.
<laughs> O da iyiymiş ya valla.
Evet, mazgalı kaybettim.
Hı hı.
10-20'yi aldım.
Hı hı.
Babam kızmıştı hatta. Niye ağlıyorsun bu kadar çok diye.
Ama işte öyle olmuyor ya. İnsanın böyle zoruna mı gidiyor? Ya yapacakken yapamadım mı diye düşünüyor. Bilmiyorum ki. Çok ben denk geliyorum. Ama seninki bir tık daha fazlaydı.
Benimki abartı olmuş sanki biraz.
Evet.
Evet, sağ ol.
Evet.
Öğrencilerim dün diyor, öbür arkadaşım söylemiş. Normalde ben onlara söylemiyorum gelmeyeceğim zaman.
Hı hı. Hı hı.
Sınava mı gireceksiniz yine? Alın artık ya şu ehliyeti <laughs> diyorlar.
<laughs> Evet.
Bir diyor sinyal vermeyi unutmayın sakın.
Evet. Öğrencileri de rezil oldum ayol. Tövbeler olsun diye düşünüyor musun?
<laughs> Yani. Şey eğlence haline geldi artık aramızda.
Evet, evet.
İşte hocam bizi arabanızda gezdirin falan diyorlar. Diyorum benim kullandığım arabaya <laughs> binecek misin gerçekten? Ama şu an binebilirler bence.
Bence de binebilirler. Evet.
Evet.
Çok güzel oldu. Harika. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Eline, ayağına, gözüne, ruhuna, her şeyine sağlık. Şimdi çıkış yapıyoruz.
Evet. Sağ sinyalimi vereyim önce ben.
Hı hı.
Yavaşça çıkacağım. Buranın temizlenmesini beklememe gerek var mı? Ne olur ne olmaz diye.
Aslında yani sen buraya çıktığın için o kadar sıkıntı değil de şu arkadan gelen bizim için sıkıntı. Bak şu.
Hı hı, doğru.
Şuradan sokaktan çıkan. Oradan gelen zaten orta şeritten devam ediyor. Sen de zaten sağ şeride çıkıp orada komisyonlu hocayı alacaksın.
Evet.
Onun için o kadar çok önemli değil aşağıdan gelen ama arkandan gelen önemli.
Ay, arkama aynayla baksam keşke.
Heh.
<laughs>
<laughs> Olsun. Hadi bakalım.
Allah.
Evet.
Aa, ne oldu acaba?
Evet. Hiçbir şey olmadı. Bir istop bir şey olmaz. Bu nazarımız olsun. Evet, evet. Çok güzel, çok güzel.
Yavaş. Bu sefer bir tık hızlı çıktım ama.
Evet. Çünkü neden? Telaşa girdin.
Evet.
Evet. Orada nasıl çıkıyorduk şeyden? Paralel parktan. Aynen burada da karınca misali.
Evet. Karınca. Burada
Tamam, devam. Bu nazarlığımız olacak o kadar.
evet, o panikletti beni biraz.
Evet, hadi bakalım. Hiç panikletecek bir şey yok. Evet, evet, çok güzel. Devam et kızım.
Evet. Önümde otobüs var.
Hı hı.
Bir şeridime girdim. Tam debriyaj frenimi yaptım yine.
Hı hı.
Ben yaptıktan sonra otobüs <laughs> kalktı.
Olsun. Durup kalkmaktan zaten korkmuyoruz biz.
Evet, artık korkuyorum.
Gayet mutluyuz. Onun için sıkıntı yok.
Evet ama ilk başlarda yeşil ışık yansın diye dua ediyordum.
Hı.
<laughs> Bu da bir gerçek.
<laughs> Yeşil ışık senin duana kalmıştı.
<laughs>
Bak yine yandı, gördün mü? Sonuçta bunlar dakikalı, belli, saniyeli. 30 saniye, 50 saniye.
Onları falan saysam mı diye <laughs> düşündüm ben.
<laughs> Çok iyiymiş ya. Valla.
Düşünmedim desem yalan <laughs> olur.
Evet.
İşte
Öğrenciler böyle şeyler yapınca kızardım ben. Derdim işte her şeyi hesaplıyor bak niye böyle bir şey yapıyor falan. <laughs> Yapılıyormuş.
yapılıyor.
Gerçekten öğrenci olmak da zormuş. <laughs>
Zor. Belli bir yaştan sonra gene daha zor. Yani şimdi belli bir yaştan sonra derken sen şimdi okumuşsun, etmişsin, bitmiş, öğretmen olmuşsun, öğretmeye odaklanmışsın. Şimdi tekrar bir öğrenme. Biraz orada sıkıntı yaşıyoruz biz.
Bir de biz öğretmenlerde şey oluyor. Ben bunu nasıl yapamam ya öğretmenim ben işte.
Yani işte evet.
Hani öğrenciye kızıyorsun aynı tembelliği sen yapıyorsun falan. Hoş olmuyor.
Evet. Evet.
Falan.
Freni bırak yavrum. Devam.
Işığımı kontrol ettim.
Hı hı.
Sol sinyalimi verdim. Her tarafa bakıyorum.
Çok güzel.
Işığımı geçtim. Sola doğru atıyorum kendimi.
Çok güzel.
Sinyalimi kapattım. Ayağımı debriyajdan çektim. Evet, ikiye alabilirim.
Kesinlikle.
Aldım ama sağa geçemiyorum şu anda çünkü dolu.
Hı hı.
Bundan fren kontrolümle iniyorum.
Gayet güzel.
Sağımı kontrol ettim. Rahatlıkla geçebilirim.
Hı hı.
Evet. Sinyalimi kapattım. <clears throat> Işığı kontrol ettim.
Hı hı.
<clears throat>
Devam ediyorum.
Hı hı. Bu da çıksın. Debriyajdan ayağımı çekebilirim.
Aferin, çok güzeldi. Onlara yol verdin.
<clears throat>
Yavaş yavaş geçtin. Arkalarına düştün. Harikaydı.
Teşekkür ederim. Hocam çok iyi. <laughs>
<laughs> Aa, evet.
Normalde araba görünce ben kaçacak delik arıyordu.
Değil mi? Ne yapacağını bilmiyordun. Evet.
Ki arabayla da kaçmaya çalıştığım oldu. <laughs>
<laughs>
Gerçekten çok ilginç bir şekilde.
Ee, Sen bizim Berke Hoca'ya çok çektirdin o zaman ya.
Evet, benden nefret ediyor olabilir şu anda.
Yok yok valla.
Gerçekten ya sabır taşı olsa <laughs> çatlardı herhalde.
Neden nefret etsin? Ya ya.
Ben her ders şey diyordum. Sabrınız için teşekkür ederim <laughs> hocam.
<laughs> Aa, resmen öyle olmuş gibi valla.
Adam benle sınanıyordu resmen. Benle sınanıyordu <laughs> gerçekten.
Evet, olsun. Değil mi?
Hatta babam
Ona da bir şeyler katmıştır bu olaylar sana da emin ol.
şey diyordu. Hocan seni bırakıp kaçacak.
<laughs> Evet, hadi bakalım.
Kontrollü bir şekilde iniyorum.
Hı hı.
Işığımı kontrol ettim. Hala yeşil. Sağa dönüyorum ama temkinli çünkü yine ışık var.
Hı hı.
Hala yeşil.
Hatta burada hemen ikiye alıp aa süpersin. Sarıda durdun. Aferin.
Şimdi
Aferin, aferin valla. Ben seni aslında ikiye alıp geçirecektim bile.
evet. Evet.
<laughs> Ama sen sarıyı gördün.
Hocam ben ikinci sınavda ışıktan kaldığım için ve hiç görmedim ya ışığı nasıl hani
Evet, evet, anladım. Evet.
kırmızı olur da ben görmem.
İşte olur mu olur kızım.
Komisyon bana çok kızmıştı. Git çalış bir daha gel diye. <laughs> Normalde biz öğrencilere diyoruz bunu.
<laughs> Evet, evet, evet.
Ay elim kaydı.
Evet, hiç sorun yok. Devam ediyoruz. İlk gün karşılaştığımızda yani derse başladığımızda ben bunu yapamıyorum. İşte el freni indireceğim. Onu ben bunu yapamıyorum. Galiba ben bunu yapamayacağım.
<laughs> Evet.
Allah'ım ya Rabbim ne bunlar dedim ya bu cümleler ne? Hatırlıyor musun?
Evet.
Ya, yapamıyorum yok.
Ve ben öğrencilerime çok kızıyorum. Mesela hani o bana diyor ya ben bu soruyu çözemem. Şey diye bağırıyorum. Ne demek çözemezsin ya? Çözeceksin bu konuyu biliyorsun.
Yani.
Ama şimdi aynısını ben yapıyorum mesela demek ki.
Ya, ama artık yapmıyorsun.
Artık ya
İlk gün Allah Allah dedim ya. Ne diyor bu?
tam bir baş belası.
Hay ne diyor dedim bu. Ben bunu yapamıyorum. Galiba yapamayacağım ben bunu. Aynen bak cümlelerim öyleydi. <laughs>
<laughs>
Ay Allah'ım yarabbim. Ya kolumuzun altından bakmak yok.
Evet yine baktım.
<laughs> Yakalandın.
Bu sefer Nasıl ya?
Evet. Buradan da yakalandın.
Hocam nasıl yakalıyorsunuz?
Ben yakalarım. Anlıyorum ben hemen böyle kol kalkıyor. Ben bu tarafa baksam bile anlıyorum. Çünkü göz ucumla bu tarafı da kontrol ediyorum ben.
Evet.
Onun için yakalarım.
Ne güzel bakmıyordum.
Olsun bir kere bir şey olmaz.
Niye öyle bir şey yaptım? Oo, burası yine çok dolu.
Hiç sorun değil. Evet, hiç sorun değil. Zaten sınav gününde burası yoğun oluyor ya. En uçtan geçiyoruz.
Evet.
Tamam.
Arabaların üstünden <laughs> değil.
Ya evet, üstüne doğru gitmiyoruz.
Evet, şuraya yavaşça
Evet.
kendimi yavaşlatırken vitesimi 1'e aldım.
Hı hı.
Bakmıyorum.
Aferin. Yo zaten bugün ilk defa. Orada o da ucundan böyle bakar gibi oldu. Sonradan zaten fark ettin kendine.
Eyvah.
Evet, çok güzel. Hiç problem yok. Eyvah yok.
Eyvah.
Kendimizi kurtarmak var.
Yüksek lisans hocam bana hep kızıyordu.
Evet.
Ödevin birini unuttuğumda eyvah diyordum. Ne eyvah ne eyvah diyordu. Unutmasaydın diyordu.
<laughs> Doğru söylüyormuş. Ay Allah'ım ya ne eyvah ne eyvah.
Sinirleniyordu bana hemen.
Evet.
Yapmıyorsun ondan sonra eyvah diyorsun. Böyle şey mi olur ya diyordu.
Onu da çok çektirmişti. <laughs> Osmanlıca okuyamadığımı düşünüyordum.
<laughs>
O bana ek ders falan koymuştu.
Aha,
Okuldan mezun oldum. Bir yıl boyunca başka bir üniversite öğrencisine Osmanlıca dersi verip Osmanlıca öğrettim.
anladım.
<laughs> Yapamadığım alanda.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Sen zor bir çocuksun o zaman.
<laughs> Evet.
Öyle misin?
Şey, annem diyor ya ne yaptığını bilmiyor bu.
Hmm,
Neler yapabildiğinin farkında değil. <laughs> Tam olarak öyle biriyim galiba.
maşallah var maşallah.
Evet, şimdi sağa dönüyoruz. Paralel park alanına giriş yapıyoruz.
Hı hı.
Aa, kimse yok, ne güzel.
Bence de.
Bayılıyorum <laughs> böyle olunca.
Sınavlarda hiç parka kadar geldin mi?
L parkı yaptım sadece. <laughs> 4 sınavda bir L parkım var.
Olsun.
2'ye gideyim.
Olur. Nerede istiyorsan. Onlar sana şurada veya burada diye söylemiyorlar. Evet.
Ve debriyajla girmem gerekiyordu aslında.
Evet. Kaçta yapacaksın?
2'de.
İki burası.
Evet. Ama orada duracaktım.
Evet. Evet.
Bravo.
Olsun, hiç sorun değil. Hadi bakalım.
Şimdi o zaman vitesi bir tık daha ilerleyeceğim.
Evet.
İlerleyebildim.
Frenini bırakıyorsun.
Yavaş yavaş.
Evet. Duruyorsun. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Anlatabilirsin.
Şimdi park lambalarımı açtım. Vitesimi geriye aldım.
Hı hı.
Önce mavi dubayı camın kenarından görüyorum.
Aynen. Bakıyorum ben de.
Hırhırımla yavaş bir şekilde ilerleyeceğim.
Gördün mü?
Biraz daha. Evet, şimdi gördüm.
Evet. Şimdi ne yapıyor?
Şimdi <laughs> Ecem'in imtihanını tam sağ yapıp
Evet.
kara kızı göreceğim.
Evet.
Ama şu bir geçsin. Evet.
Devam ediyorum.
Aynamdan kontrol ediyorum.
Evet.
Ediyorum. Birinci göründü.
Gördün mü?
Gördüm. Bir tık daha. Evet.
Evet.
Şimdi iki airbag yapıyorum.
Evet.
Numaralı dubayla
Evet.
aynamı hizalayacağım. Hizaladım. Evet.
Hı hı.
Artık tam sol yapıyorum.
Süpersin.
Yavaş yavaş aynamdan kontrol ediyorum arkamı.
Ay Allah.
Yani bir tık daha. Evet. Bitti.
Süpersin. Çıkabiliriz.
Evet, vitesimi ayarladım. Sol sinyalimi verdim.
Hı hı.
Şimdi hocamla komisyonu alacağım ama çok yavaş.
Evet.
Bir deyip hızlı çıkıyormuşum.
<laughs> Olsun, alışkınız biz ona da. Hırhırı çok kaldırma bak. Frenini bırak. Bırak freni. Debriyajı hafif böyle. Bak gördün mü? Aynen böyle. Bırak freni. Evet, evet, evet. Evet. Hırhır bak çok fazla. Yani debriyajın çok havaya kaldırıyorsun.
Evet.
Onun bir tatlı daha. L'den çıkarken de böyle hani attırdı ya.
Evet.
O debriyajı fazla kaldırmandan.
Tamam.
Hadi bakalım. Hocayla komisyon burada bindi.
Tamam. Ben o sırada 2,5 airbag yapıyorum.
Evet. Evet.
Şöyle yaparsam.
Evet. Baktık sağımıza solumuza.
Arkadan da baktım.
Hı hı.
Ben çıkamam.
O çıktı.
Biri daha geliyor.
Evet.
Neyse, bayağı trafik <laughs> oldu şu an.
Evet olsun, biraz biz burnumuzu çıkaralım çocuğum. Bırak frenini. Evet, debriyajı bırakma. Bas tekrar debriyajına. Evet, freni bırak bakayım. Debriyajı kaldır. Kaldır, bırak geriye kaysın. Kaldır debriyajı. Evet. Anladın mı?
Anladım.
Salıncak gibi bak.
Evet.
Kaldır debriyajı. Kaldır. Kaldır debriyajı.
Kaldırdım.
Kaldırmıyorsun ama. Heh, şimdi kaldırdın.
Kaldırdım.
Evet. Devam. Nasıl bir kalabalık bu böyle? Dur bakayım. Şunu.